Evet, e, mikrofonu uzattık öğrencilerimize, onların e, sesine de kulak verdik. E, Sayın Tolga Erdoğdu, sizinle başlayalım. Şöyle bir genel değerlendirmenizi rica edeceğim. E, T Y T'yi ders bazında nasıl değerlendiriyorsunuz bu sene?
Evet. T Y T'ye girmeden öncelikle şunu söyleyeyim. Tüm öğrenci ve velilerimize geçmiş olsun.
Evet.
iki bin yirmi senesi ve bu sene sınava giren öğrenciler unutulmayacaklar. Çünkü çok zorlu bir süreçten geçerek bu sınavlara hazırlandılar.
Değil mi? Hı hı.
Ee, ama e, ben onlar için şu tabiri kullandım. Sizler birer gerçek kahramansınız. Çünkü hem pandemiyle mücadele ettiniz hem de bu süreçte sınavlara hazırlandınız. Kolay olmadı ama inşallah alınlarının akıyla bu sınavdan çıktılar. Ee, o yüzden hiçbir öğrencinin bu sınavdan boynu bükük çıksın istemem. Ee, kendilerine güvensinler, bir dik dursunlar. Ee, sosyal medyadan özellikle uzak dursunlar. Çünkü çok çelişkili ifadeler var orada. Hı hı. Sorular zordu, kolaydı hı hı. gibi. Şimdi biz burada açıklayacağız zaten gelen bilgileri.
Evet.
Ee, o yüzden e, sınav sonuçlarını beklesinler. Çünkü tercih dönemi, bu seneki tercih dönemi oldukça e, birçok şeye gebe durumda. Biraz bunları beklesinler.